Büyük kolların sırrını paylaşmak istiyorum. Kollarını büyütmek için sadece biceps çalışmak yeterli değil. Unutma, kollarının yüzde altmışı triceps'ten oluşuyor. Close-Grip Bench Press, Dips ve Skull Crusher ile tricepsini ihmal etme. Ayrıca, kaslarını büyütmek için ağır ve doğru çalışmalısın. altı on iki tekrar aralığında zorlanacağın ağırlıklarla çalışmak şart. Biceps için de çeşitlilik önemli, barbell curl, hammer curl ve concentration curl ile her bölgeyi hedefle. Ön kolları da güçlendirmeyi unutma. Reverse curl ve wrist curl ile bu bölgeyi ihmal etme. Beslenmene dikkat et, kilona göre bir, altı, iki, iki gram protein almayı hedefle. Son olarak, sıkı çalış ve sabırlı ol. Kaslar hemen büyümez, düzenli antrenman ve disiplinle büyük kolları elde edebilirsin. Unutma, sonuçlar zamanla gelir.